Hoş geldiniz.
Merhabalar Orkun Bey, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi tüm dünyanın gözü kulağı orada e, ve e, uzmanlar e, anlamaya ve an, aktarmaya çalışıyorlar. Biz de sizle biraz detaylandıralım. Şimdi acil durum hükümeti kuruldu. Beşinci gündeyiz. Gazze bombardımanı devam ediyor. İki taraftan da ciddi sayıda sivil ölümleri var ve kayıpları var. Esirler yine aynı zamanda söz konusu. Türkiye itidal çağrısında bulundu ve arabuluculuk görevini üstlenmeye, hakemlik görevini üstlenmeye hazır olduğunu Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha dile getirdi. Beşinci gün itibariyle siz nasıl değerlendiriyorsunuz gelinen noktayı? Onun dışında sorularım olacak.
Şimdi Orkun Bey, e, tabii bu şiddet devam ediyor. Özellikle sınır tanımayacak şekilde, sınır tanımayan bir baskı ve zulüm devam ediyor. Yani savaş hukukunun dışında e, bir kenti yerle bir etmek, e, bunun ötesinde e, orada sivilleri, çocukları ve kadınları da hiç ayırt etmeksizin e, katletmeye yönelik e, saldırılar devam ediyor. Yani bu kabul edilemez. Bu insanlıkla, medeniyetle, e, çağdaşlıkla hiç bağdaşmaz. E, Batı medeniyetiyle adı verilen bir medeniyetle de, yani bu sözde tabii hiç alakası olmayan e, bir durum. Dolayısıyla bunu bizim kabul etmemiz mümkün değil. Bakın siz ekranda gösteriyorsunuz. Taş taş üzerinde kalmayacak şekilde bombalıyorlar. Şimdi bunu yapmanız, yapmaları ne kazandırıyor onlara? Hiçbir şey kazandırmıyor. Daha çok nefret tohumlarını e, ekiyor. Nesiller boyu bin dokuz yüz kırk sekizden beri ekilen nefret tohumlarının bir sonucu ve diğer nesillerde aktarılan bugünün yaşanılan travmaları, geçmişin yaşanan travmaların bugüne aktarılması ve bugün yaşanan bu travmaların da geleceğe aktarılması anlamına geliyor. Dolayısıyla bu travmalara son vermek siyasetçilerin elinde. Halklar, inanın bana, belki orada bir Filistinliyle bir Yahudi'yi karşı karşıya getirseniz oturup sohbet edebilir, konuşabilir. Ama öyle siyasetçiler var ki, öyle siyaset gidiyorlar ki bazıları bu şekilde katliamları yapıyorlar. Hani bir söz vardır ya, halklar düşman olmaz, hükümetler düşmandır, devletler düşmandır şeklinde. Dolayısıyla buna çok dikkat etmesi gerekiyor tüm siyasetçilerin. Ama e, İsrail'de aşırı sağcı bir hükümet var. Aşırı sağcı hükümet maalesef ki maalesef işte buna sebep oluyor ve burada bir katliam yaşanıyor. Travmalar bir gelecek nesillere aktarılıyor ve yani buna da son verilmediği takdirde gelecek nesillerin de e, bu çatışmaları sürdüreceğini açık net bir şekilde de düşünmek gerekiyor.
Şimdi iki tarafın durumunu da ayrı ayrı değerlendirelim. Sonra da Türkiye'nin durumuna, daha doğrusu arabuluculuk pozisyonuna bir bakalım birlikte istiyorum. Netanyahu özellikle son dönemde bazı reformlarla ilişkin, ülkesindeki bazı kararlarla ilişkin çok ciddi tepkiler vardı. Sokaklar protestodan geçilmiyordu ve aylardır devam ediyordu. Ciddi anlamda popülaritesinin ülkesinde düştüğünü biliyoruz.
E, bu anlamda yapılan bazı yorumlar var. E, yani Mossad'ın bu e, konuyu bildiği, e, daha doğrusu biraz göz ardı ettiği, gelen e, istihbarat bilgilerinde göz ardı edildiği. E, buna öncelikle katılıyor musunuz? Sonra da Hamas'la ilgili sorularım olacak.
Şimdi Orkun Bey, yani ben e, Mossad'ın bu konuyla ilgili yaklaşımını e, kabul etmiyorum. Şöyle ki, milli bir mesele olunca kendileri açısından hiçbir istihbarat teşkilatı bu şekilde e, pas geçmez diye düşünüyorum. Bu yani iç siyasette zorlanan Netanyahu'nun dış siyasetteki ortak düşman üzerine hareket ederek iç siyaseti konsolide etmesi bir taktik olabilir. Ama e, Mossad'ın bunu e, yani görmezden geleceğini düşünmüyorum. Şöyle ki bakınız. Şimdi burada Mossad'ın, e, C I A ile çalışan Mossad'ın e, Hamas'ın Gazze bölgesinde yapmış olduğu hazırlığı, hareketliliği, bakın kelimeleri çok özenle seçiyorum.
Tabii.
Hazırlığı ve hareketliliği fark etmemesi imkansız. Bunu, bunda bir kere herkesin hemfikir olması lazım. Çünkü e, Kıbrıs'ta İngiliz üssü Aya Nikola'daki bulunan Amerikan Birleşik Devletleri e, dinleme istasyonu ve diğer bölgelerdeki istasyonlarıyla bu bölgede uçan sineği dahi kontrol edebilen ya da duyan Amerika Birleşik Devletleri'nin C I A istihbaratıyla beraber, teşkilatıyla çalışan Mossad'ın buradaki hareketliliği görmemesi imkansız. Ancak Mossad hangi konuda yetersiz kaldı onu da açıklayayım. Şimdi burada bir kere Mossad bunu biliyordu. Ee, neden sessiz kaldı? Yani şöyle sessiz kalmasa hükümetine bildirmiştir. Fakat hükümetin e, Hamas'ın yapabileceği saldırıyı e, o, ya da operasyonu bu kadar büyük çaplı tahmin etmediğini belirtmek gerekiyor.
Evet.
Küçük çaplı bir operasyon. İşte burada Hamas'ın başarısı ortaya çıkıyor. Şu, şimdi askeri literatürde baskın tesiri yaratmak diye bir husus vardır. Konu vardır. Bu çok önemlidir. Mesela Kurtuluş Savaşı'nda Yunan Başkomutanı'nın beklemiş olduğu kuzeyden taarruza karşılık Türk ordusu büyük taarruzu Afyon'un güneyinden yaparak düşman üzerine bir baskın tesiri yaratmıştır. Yani beklemediği zaman e, ve yerde, beklenmeyen zaman ve yerde yaptığınız bir harekat düşman üzerinde baskın tesiri yaratır. İşte Hamas bunu yaptı. Hamas, İsrail'in daha küçük çaplı bir operasyon beklediği dönemde ya da adına onlarca saldırı de, beklediği anda kendisi büyük bir, büyük çaplı bir e, operasyonla ve onların beklemediği bir zaman. Çünkü onlar bugün yarın bugün yarın diyorlardı ama Kasım'da kendilerinin yapacağına dair de bir e, haber geziyor. Yani İsrail'in de Kasım ayında Gazze'ye operasyon düzenleyeceği, kısmi bir operasyon düzenleyeceğine dair haber geliyor. Dolayısıyla işte e, Hamas'ın başarısı burada. Bu konuda da Mossad'ın e, zafiyeti var.
Dolayısıyla bu daha büyük bir politikanın parçasıydı aslında. Gazze'nin e, yani İsrail'le daha sonra yapacağı bir operasyon hem A B D'nin hem İsrail'in bu bölgede izleyeceği, izlemek için planladığı daha büyük bir politikanın parçası olarak bizim gözümüze çıkıyor. Yani gözümüzün önüne çıkıyor ama e, daha erkenden başladı diyebiliriz.
Peki. Şimdi Hamas bölümüne e, geçersek Hamas'ın yaptığı hazırlık e, dediniz. O şekilde e, hassas bir şekilde dediniz, altını çizdiniz. Mossad'ın öngörebildiğini, takip ettiğini ama belki de hükümetin ciddiye almadığını ya da e, diğer yorumlarla da beraber farklı davrandığını, o tarafı tamam. Şimdi bugün Sayın Meral Akşener'in grup konuşmasında da vardı. E, haklı mücadelesini, Filistin halkının haklı mücadelesine kara leke sürdü şeklinde. Çünkü ilk dakikadan itibaren özellikle o festivalde yaşananlar, oraya yapılan e, saldırı ve orada özellikle sadece İsrail vatandaşları değil, yani siviller var hepsinin ötesinde e, ama Almanlar var, e, Amerikalılar var, İngilizler var. Dolayısıyla bu e, girişimle ve bazı bölgelerde de ciddi katliam haberleri geçiliyor sürekli. Hatta e, D A H yöntemlerinin kullanıldığı özellikle İsrail tarafı, İsrail tarafı tarafından sürekli dile getiriliyor. E, buna katılıyor musunuz? İsrail'i mağdur durumda gösterdi tüm dünya üzerinde şeklinde bir görüş paylaştı ki konuşulan bir konu bu da.
Şimdi Orkun Bey şöyle bir şey var. E, e, yani burada batılı ülkelerin algı operasyonuna e, pek ayak uydurmamak lazım. Yani e, çünkü e, bu e, operasyon başladığı andan itibaren Hamas, e, yani Hamas'ın operasyonuna itibaren hem İsrail yetkilileri hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin yetkilileri bu olayı terör olayı olarak adlandırdılar. Terör kelimesini kullandılar, terörizm kelimesini kullandılar. Bu e, bir daha sonra yapılacak harekatın, e, harekat için en geçerli, o harekatın meşruiyetini sağlayacak en geçerli kavram.
Evet. Evet.
Bunu Batılılar çok kullanıyor. on bir Eylül'de de kullandılar. Şimdi dolayısıyla e, onların terör kavramını kullanması e, bize burada daha sonra başına gelecek, Hamas'ın başına gelecekleri gösteriyordu. Şimdi gönül isterdi ki Hamas e, bu e, operasyonunda sadece ve sadece askeri tesisleri ya da polis merkezleri de operasyon düzenlesin. Onları alsın, götürsün, esir etsin. Yani bu bir savaş hukukuna da uygun. Çünkü asker askere karşı.
Evet.
Ama tabii bu şekilde bir olay e, hakikaten varsa, şimdi ben Batı medyasının vermiş olduğu bazı şeylere de gerçekten de güvenemiyorum. E, Böyle bir şey de varsa o tabii ki karşı tarafın bunun e, kullanmasına, kendi kamuoyunda algı oluşturmasına neden olabilir ki bunu dün akşam Biden'ın yapmış olduğu konuşmada net bir şekilde görüyoruz. Oradaki yap-, satır aralarında bunlara özellikle vurgu yaptı ve bunlara özellikle değindi. Dolayısıyla e, bazen sa-, e, bazı işler e, planlandığı gibi sahada gitmeyebiliyor, uygulamada gitmeyebiliyor. E, bunun da örneğini Hamas vermiş olabilir. Ama dediğim gibi e, bundan sonra vermemesi de önemli. Ama buna mukabil, buna mukabil e, işte bir kadının e, iki çocuğuyla beraber evinde kalıp ha, e, işte Hamas'ların gelip biz size dokunmayız sözleri de var. Yani dolayısıyla hangisine inanacağımızı, hangisine güveneceğimizi bilmiyoruz. Dolayısıyla şöyle demek lazım. E, bu bir savaştır. Yıllarca yapılan, İsrail tarafından yapılan bir baskı var, zulüm var, katliamlar var. E, yani o bölgede yayılmacılık var. Hukuk tanımadan, uluslararası hukuk ve hakkaniyet tanımadan bir yayılmacılık var. E buna karşı birikmiş bir nefret var. Dediğim gibi geçmişten gelen, bin dokuz yüz kırk sekizden beri gelen, daha o, o süreçte yaşanan travmaların dışa vurumu var. Bazen insanları kontrol etmek de bu konuda zor olabilir diye de düşünmek gerekiyor.
Son olarak da Türkiye'nin pozisyonuna geçerken Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle İsrail'deki sivillerin öldürülmesine açıkça karşı çıkıyoruz ve Gazze'deki yine mazlumların bombardımana maruz kalmasını da kınıyoruz, kabul etmiyoruz dedi ve Türkiye'nin itidal çağrısını tekrarladı ve arabuluculuk, hakemlik dahil üzerimize düşeni yaparız dedi. Nasıl bir rol oynayabilir Türkiye bu anlamda ki oynuyor zaten şu anda diplomasi trafiği, telefon trafiği devam ediyor.
Evet.
<coughs>
Orkun Bey, şimdi e, bütün savaşlarda en çok e, zarar görenler kadın ve çocuklardır. Yani sivillerdir.
Evet.
Erkeklerin hepsi savaşa gider. Kadın ve çocuklar e, bu bütün savaşlarda, dünyanın hangi coğrafyasına e, bakarsanız bakın, orada hangi coğrafyasındaki çıkan savaşlara bakarsanız bakın, kadın ve çocukların mülteci durumuna düştüklerini, mağdur olduklarını, can verdiklerini, tecavüze uğradıklarını görürüz. Dolayısıyla savaşın mağdurları bunlardır. Sivillerdir. İşte bunlara dokunulmaması lazım. Sayın Cumhurbaşkanı açıklaması o şekilde. Hem İsrail'e, İsrail'deki sivillere hem de işte Gazze'deki sivillere dokunulmaması lazım. Askeri hedefler var. Yani burada e, Hamas'ın e, kullanabileceği enerji tesisleri var. Hamas'ın kullanabileceği, kullandığı diğer askeri tesisleri var. Bunların hedef alınması lazım İsrail tarafından. Keza aynısı da e, Hamas için geçerli, İsrail tarafından. Bakın, eğer batılı ülkelerin sözüyle hareket ediyoruz. Yani bu bir batılı ülkelere göre terörist, e, terörle mücadele ise Aynısını Türkiye'de yapıyor. Terörle mücadelesi. Yani bu onlara göre terörle mücadelesi. Bir tane sivilin burnunu kanadığını bizim Suriye'nin kuzeyinde, Kuzey Irak'ta yaptığımız operasyonlarda, hassas operasyonlarda, etkisiz hale getirdiğimiz sözde lider kadrosunun etkisiz hale getirdiğimiz o operasyonlarda e, bir tane sivilin burnunu kanadığını kimse söyleyemez.
Her açıklamada da altı çizildi, Silahlı Kuvvetler açıklamalarında. Onun dışında tarihi ve kültürel yapıya da e, hassasiyet gösterildiğini özellikle.
Kesinlikle.
Evet.
Bakın Orkun Bey, ben e, sahadan gelmiş bir kişiyim.
Evet.
doksanlı yılların da terörle mücadelede jandarma subayı olarak aktif görev yapmış, komando birliklerinde yıllarca çalışmış bir kişi söylüyorum. Yıllarca operasyona katılan bir kişi olarak konuşuyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terörle mücadelesinde elinde sivillerin kanı yoktur. Bu bir örnektir. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanı da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geçmişine dayanarak ve güvenerek rahat bir şekilde bu açıklamayı yapabiliyor.
Evet.
Yani sivillere dokunmayın. Dolayısıyla bu konuda da dediğimiz gibi biz millet olarak da övünsek e, yeridir. Şimdi diğer tarafa gelelim.
Evet.
Türkiye'nin arabuluculuğu. Şimdi Türkiye Rusya-Ukrayna savaşında da, ben bunu hep belirtiyorum, bir denge politikası izledi. Ee, Kırım'a, Kırım'la ilgili olan niyetini sürekli açıklayarak oradaki politikasını değiştirmeden e, ama Rusya ile ilişkileri bozmadan bu tar- bu iki ülkeyi masaya oturt, masaya yaklaştırdı, oturtturdu hatta. Bir anlaşma imzalattı. Tahıl Koridoru Anlaşması. Bu kolay bir şey değil. Barış e, ateşkesi de yapacaktı Türkiye ama üçüncü bir el görünmez diyoruz ama görünür, hepimizin bildiği bir el dokundu ve Ukrayna'yı uzaklaştırdı. Şimdi böyle bir ülkelere ihtiyaç var. Yani Türkiye gibi ülkelere ihtiyaç var. Şimdi bu soruna baktığımızda, bu sorunla İsrail'i tutan ülkelerden hangisi çağrı yaparsa Filistin tarafından kabul görmeyecektir. Ya da Filistin'i tutan e, hangi ülke çağrı yaparsa İsrail tarafından kabul görmeyecektir. Aynen Rusya ve Ukrayna savaşında olduğu gibi.
Kesin.
Ama Türkiye bu sorunda, bu e, problemde politikasını defaten daha önce de Sayın Cumhurbaşkanı açıklamış olmasına rağmen, niyetini açıklamış olmasına rağmen, Filistin davasına bakışını söylemiş olmasına rağmen her iki ülkeyle de diyaloğu iyi olan bir bölgesel güç olarak Türkiye'nin çağrısına belki de bu iki ülke yanıt verecektir. Bu iki grup yanıt verecektir. Bu önemlidir. Türkiye gibi ülkelere ihtiyaç vardır. Onu demek istiyorum. Şimdi bakınız, Mısır mı? Refah kapısını kapattı, büyük bir tepki topluyor.
Suriye mi? İran mı? Amerika mı? Fransa mı? Almanya mı? Hangisi buraya? Ya da Suudi Arabistan mı?
Taraf.
Ya da Birleşik Arap Emirlikleri mi? İşte sesleri çıkmıyor. Dolayısıyla e, Türkiye gibi ülkelerin burada tarafsız olarak gözüken diğer ülkeleri de harekete geçirerek, belki de baskı oluşturarak, onlar üzerine psikolojik bir baskı oluşturarak onları mutlaka e, bir masanın, yani onların da desteğiyle tarafları masaya oturtması e, gerekiyor. Ve Türkiye işte bunu yapabilecek ülkelerin bir tanesi Türkiye. Bu ülkelere de çok ihtiyaç var. E, ve Türkiye'nin yapmış olduğu girişimler, Sayın Cumhurbaşkanı açıklamaları, onun talimatıyla Sayın Dışişleri Bakanı'nın mevkidaşlarla, mevkidaşlarıyla yapmış olduğu görüşmeler kayda değerdir. Çünkü Türkiye bölgesinde barışçıl ve insancıl bir politika izliyor. Bunu bütün dünya kabul ediyor. Bunu Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri kabul etti. Ve herkes kabul ediyor. Takdirle söylüyor ama bazıları ağzının ucuyla söylüyor. Böyle istemeyerek de söylüyor. Onu, onu, onunla yapanlar da var. Ya da bildiği halde, imrendiği halde söyleyemeyen ülkeler de var. Dolayısıyla izlediğimiz yol bana göre doğru. Çünkü bu çatışma uzarsa, bu çatışma yayılırsa, özellikle Suriye'ye sıçrarsa o zaman bizim için tehlike çanları çalıyor. Bizim için e, bizim de çatışmaya girmemiz, farklı boyuta girmemiz an meselesi olabilir. Sadece Suriye için söylüyorum. Suriye'ye sıçrarsa oldukça tehlikeli. O zaman Rusya da girer. Rusya da girer. Çünkü Suriye, Rusya için olmazsa olmaz bir ülkedir Akdeniz bölgesinde. Rusya'nın da burada e, rolü ya da etkisini art, arttığını görebiliriz.
Hocam çok teşekkürler değerli bilgileriniz için, detaylı, detaylı analiz için özellikle son bölümde. Ee, yeniden görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile e,